Tamam. Ver. Tamam. Ver.
Bekle.
Zeliş neyin ağrıyor? Söyle bana.
Yırttı.
Bacağım.
Bekle bekle bekle. Kaldır aferin. Aferin kız sana. Tamam haydi Allah.
Ya Allah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah.
İyisin, iyisin, iyisin.
İyisin Zeliş. Çok iyisin.
Aferin kız sana.
Kızıyla buluşacak.
He.
Ay maşallah.
Kızıyla buluşuyor.
Aynen.
Gel izle gel. Gel çek. Ay canım benim.
Allah. Allah. Ay canını yerim ben senin ya.
Ayhan abiyi gösterin bize. Ayhan, Ayhan abi nasılsın, iyi misin?
Ayhan abi Allah'ını severim senin be.
Mı kestirdin Zeliş? Maşallah var.
Evet.
İyi misin?
İyiyim, siz nasılsınız?
Seni gördük daha iyi olduk.
Ayağın nasıl oldu?
İyi oldu. Sıkıntı yok. Bugün işte yarın şeyi borularını değiştirecekler.
İyi.
Kaç kablo tak. Yok. Siz bana en büyük yardımı yaptınız zaten.
Canımsın sen benim canım. Seni biz çok seviyoruz. İnşallah koştuğun günleri de göreceğiz senin. Ne haber? İyi misin? Hoş geldin.
Kalkacağız, kalkacağız. Direksiyon sizde.
Ee, ben de gene. Frenler tutuyor mu? Merhaba abla, hoş geldin.
Bütün yolda yattım.
Nasıl?
Uyudum bütün yolda. <laughs> Bunu senin için yaptım.
Teşekkür ediyorum Zeliş.
Rica ederim.
Biz şöyle bir poz verelim Zeliş'le. El becerin de güzelmiş maşallah.
Evet.
Şöyle yaparız. Zeliş. Bu da Zeliş'imize bizden hatıra. Bunun yemini suyunu eksiltme.
Oğlum otur.
Tabii ki.
Her zaman bizi hatırla.
Otur kalkma.
Hatırlarım.
Biz her fırsatta seni hatırlıyoruz zaten. İsmini de artık sen koyarsın. Biz isim falan koymadık buna.
Koyarım.
Sıcak iç.
Tamam.
Bir bardak sıcak iç. Ondan soğuttum, oraya koydum.
Çok güzel olmuş ama yaz da güzel olur.
yedi yirmi dört saat iç.
Enkazda kaldık benle kızım. Mersin itfaiyesiyle buluştuk. Bizi buldular. Çok şükür bırakmadılar. Bayağı da çabaladılar arkadaşlarımız enkaz altında. Bu arkadaşımız, Abdurrahman arkadaşımız bizi hiç bırakmadı. Enkazdan çıkarttı, bayağı uğraştılar. Davut abimiz de aynı. Ee, zor günler geçirdik çıktıktan sonra hastanelerde. Bizi yine yalnız bırakmadılar sağ olsunlar. Yani bayağı bir ilgi gösterdiler. Yani farklı bir duygu. Anlatamam.
Size ulaştıklarında ne hissettiniz? Yani o o anlar, o ilk anlarda ne duygu?
Bayağı, bayağı. Bize uğraştıklarında yani dünyalar bizim oldu. Çünkü o soğukta, o enkazın altında, taşların üstünde yani böyle can çekişiyorduk. Bize ulaştıklarında dünyalar bizim oldu. Ne demek? Yani ben sürekli onu teselli ettim. O bayağı bir durumu daha kötüydü benimle. Teselli etmeye çalıştım. Ta ki itfaiyemiz gelene kadar. Sağ olsunlar. Geldikleri gibi ilgilendiler hemen. Ben çıkarıldım. Hemen ben hastaneye götürüldüm. Oradan Adana'ya gönderdiler bizi. Devlet hastanesine. Sonra ben kızımı göremedim zaten bir zaman. Benim tedavim bittikten sonra Antalya olduğu, olduğunu duydum. Sonra taburcu olduktan sonra yanına gittim. Orada da bir buluşmamız oldu işte kızımla. İlk buluşmamız on iki gün sonra. Evde biz e, üç çocuk, bir karı kocaydık. Eşimi ben kaybettim. Bir de küçük kızımı, on bir yaşındaki kızımı kaybettim. Bir de bir oğlum var, dört buçuk yaşında. O da kucağımda kurtuldu. Zaten enkaz açılmadan az önce bir ufak bir delik açıldı. O delikten çıkarmaya başardık çocuğu. Kurtardık. İşte sonradan itfaiyeler gelince bizi çıkarttılar. İşte bizim enkazda da kalan eşim, küçük kızım, onu eşimi, küçük kızımı kurtarırken ikisi bir vefat etti.
Ayağım merdivenin altında kalmıştı benim. Annemler de arkamdaydı. İkisine dokunuyordum. İlk yıkıldığında ben onların ikisini de uyandırmaya çalıştım ama şey olmadı, uyanmadılar. E- ekipler geldiğinde çok sevindim. Ee, ilk gelen Hatay'dan ekip, itfaiye ekibi, o bizi çıkaramayacağını söyledi. Ee, kepçeyi vurursa ev yıkılacaktı.
Öyle deyip bırakmışlardı bizi. Sonra Mersin itfaiye ekibi geldi. Onlar sizi çıkaracağız deyince ben çok sevindim yani. Evet, merdivenin korkuluğu üstümüzdeydi. Ee, yavaş yavaş taşları çıkara çıkara küçük bir delik açtılar. Ondan ikimiz de çıkardılar sağ olsunlar. Abdurrahman abiyi çizdim.
Yine kurtaranlar.
Ne kadar sürede çizdin? Bize biraz bilgi verir misin?
Hmm, Bir tane öğretmenimden yardım aldım diyebilirim birazcık. Ee, bana nasıl çizeceğimi gösterdi resim öğretmenim. Öyle yardım ala ala bir günde çizdim yani. Bizi kurtar, bizi kurtardıkları için teşekkür manasında geldik buraya. Onlara bu resmi çizdim Abdurrahman abiye. Hediye ettim.
Biz Mersin İtfaiyesi olarak e, elli can kurtardık, Allah'a şükürler olsun. Onlardan birisi de dediğim gibi Zeliş ve babası oldu. Bizi en çok mutlu eden de zaten Zeliş'in haliydi. Neden derseniz daha önce bir ekip gelmiş. Ekiplerin burasının riskli alan olduğunu, hiçbir şekilde müdahale edemeyeceklerini söylemişler. Amirim Davut Yeşilyurt. Ona döndüm, şöyle baktım, o da bana baktı. Alacağız dedi, çıkartacağız dedi. İşte bu dedik ya. Beraber girdik, Allah'a şükürler olsun. Zeliş'imizi ve babasını kurtardık.
Binanın durumu nasıldı o anda, yıkılmış olan?
Binalar çöküktü. Çöküktü aşırı derecede. Bir de zaman zaman artçılar vuruyordu. Zeliş'i çıkartırken de bir on defa sallandık. on defa sallandık biz. Ona rağmen Zeliş'imizi de bırakmadık. Onu da çıkardık, Allah'a şükürler olsun.
Bugün kendisi size bir hediye verdi.
Evet.
Bir sizi ziyarette bulundu.
Beni, beni en çok mutlu eden şey de bu. Teşekkür ediyorum kendisine. Dört buçuk saat bizi uğraştırdı ama değdi. Çok şükür. Bugün de bizi ziyaret etti. O kadar mutlu etti ki bizi.
İnsanlar az, az bulunur. Sağ olsun o günden beri çocuktan da her türlü ilgilendi. Hem evet, moral olarak çok iyi.
Zeliş bizim canımız oldu abi ya.
Ben de. Mersin'den.
Zor günler geride kaldı en azından.
Aynen, Allah'a şükür.
Evet, evet, zor günler.
O günler düşündük.
Hatay'dan Mersin'e, Mersin'den Antalya'ya.
Güzel, güzel, güzel günleri göreceksiniz işte.
Ama Antalya'yı daha çok sevdim.